Olan orijinal gerçekten Türk kahve makinesi fincanı. Bu taraf için de bakıyorum. Eh, biraz daha sol tarafa göre fazla. Arkadaşlar şunu unutmayın. Mutlaka ve mutlaka su tankı yerinden çıktığında cihazı geriye yatıracağım. O yüzden su tankının yerinden çıkık olduğunu göstermem lazım. Su tankı yerindeyken bu hareketi yaptığınızda komple su tankı boşalacaktır. Arkadaşlar sol tarafta bakın dörtlü nozzle delik. Bunda sağ tarafta sağ tarafta dörtlü kırmızı. Diğerlerinde yani hepsinde kırmızı olacak diye bir kural yok. Bazılarında beyazdır. Bilginiz olsun. Böyle bir elinize sert yay alarak, deliklerden sokarak. Videonun ilerleyen bölümlerinde zaten göreceksiniz kırmızı oradaki nazılların ne halde olduğunu. Bakın bu şekil deliklerden ince bir tel sokarak önce bir fırçalayalım. Hani orası tam anlamıyla ortaya çıksın. Biraz çok kötü durumda çünkü. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tamamen tıkalı. Bu önemli. En çok gelen, en çok yani videolarda en çok sorulan şey su fincanı doldurmuyor. Yeterli gelmiyor. İşte suyu nasıl arttırabiliriz? Bakın arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar ricam sizden buraya iğne tarzı bir şey sokmamanız. İğne böyle e, döküm gibi bir şey olduğu için, kırılacağı için orada yerinde kalacaktır. Bir daha çıkaramazsınız. Mecburen değiştirmek zorunda kalırsınız. Sert böyle bir tel yardımıyla, kalem yayı gibi bunlar iş görebilir. Arkadaşlar e, bunu temizledikten sonra cezvelerin iç kısmına aşırı derecede bir kireçlenme gelecektir. Zaten göreceksiniz. Bunu buradan yapmanız baya baya zor. Yani ben şu an tek elimde hem çekip hem işlemi yapmaya çalışıyorum. Ben baya bir açtım ama şöyle su tankını takalım. Arkadaşlar su tankına çok dikkat edin. Yani cihazı geri yatırdığınızda unutabilirsiniz. Cihazın anakartına kadar su gider. Bu önemli bir konu. Bir de cihazda gördüğünüz gibi elektrik var. Sakat bir durum.
Yine söylüyorum arkadaşlar, su tankı yerinden her çıkartılıp takıldığında cihaz hava yapar. Dolayısıyla havasını almanız lazım cihazın. En az üç ya da dört defa tekrarlamanız lazım. Cezveyi yerine koydum. Tekli tuşa parmağım basılı, yanındaki çiftliğe bastım. Görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Cezvenin içerisindeki kireci orta kısımda ne kadar pislik geldi. Tekrarlıyorum. Yine sol tarafta ve orta kısımda. Ben hani video kısa olsun diye çok uzatmadım. Hani bayağı bir çabalayarak o delikleri biraz genişletebilirsiniz. Deneyelim bakalım. Bir artış var mı? Mutlaka artış olacak fakat istediğimiz seviyede olmayacaktır. Hani yani olacak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hala içerisinden pislik geliyor. Bu pislik değil. Fincanın kendi lekesi. Evet, yeterli değil. Görüyorsunuz. Ne yaparsanız yapın, o delikler kireçli olduğu sürece fincanınız dolmayacaktır. Arkadaşlar bakın nazıl, nazılların halini görüyorsunuz. Bakın tamamen tıkalı. Sol taraf ve sağ taraf. Evet arkadaşlar, gördünüz. Bayağı bayağı bir tıkalı.
Bunu dışarıya alıp delikleri genişletmek çok daha kolay. İç kısımda daha önce de bahsettiğim gibi sol tarafta.
Tamam, onu anladık şey küçük.
Bakın bu çok kötü durumda olan en sağdaki.
Ha.
Benim şöyle çok çok ince kendi yaptığım,
Ondan mı su kaçırıyor?
sazlığın ucuna takabildiğim en ince matkap ucu var. Bunu bayağı taşla ben şey yaptım.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Kazan.
Tabii canım.
Ya böyle bir şey yok ya.
<clears throat> YouTube kanalı var ya benim.
Evet biliyorum.
Ee, orada arkadaşlar burada nozulları çok düzgün delmeniz çok önemli.
Eyvallah abi, görüşürüz.
Şimdi fincanın içerisine vurduğunda böyle e, dörtlü şekilde, yani nasıl diyeyim, her taraftan vurduğu için kahveyi karıştırma özelliğini yapan bu. Dolayısıyla bu işlemi yaptıktan sonra düzgün yapmazsanız kahve tam çözülmüyor. Topak topak kalıyor gibi problemler yaşayabilirsiniz. Yani daha doğrusu kahve şiştiğinde kahvenin en iç kısmında, cezvenin içerisinde kuru, bildiğiniz hiç ıslanmamış kahve bile görebilirsiniz. O yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın arkadaşlar, gördünüz. Pompalarımıza normal voltajımız geliyorsa, yanındaki buton normal omaç konumunda gösteriyorsa, bakın arkadaşlar içerisinden çıkan hem kendi biraz genişlettim, tozları görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, on numara. Bakın sağ taraftakinden ne bekliyorsunuz? Sonra fincanım dolmuyor. Dolar mı sizce? Bence dolmaz. İç kısımda üstte daha önce de gösterdim, bakın. Sol tarafta, soldakinin sol tarafta. Arkadaşlar beyaz da olabiliyor, yani olabiliyor bunlar. Kırmızı olması şart değil. Bakın arkadaşlar, gördünüz. Pompalarımıza normal voltajımız geliyorsa, yanındaki buton normal omaç konumunda gösteriyorsa, bakın arkadaşlar içerisinden çıkan hem kendi biraz genişlettim, tozları görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, on numara. Bakın sağ taraftakinden ne bekliyorsunuz? Sonra fincanım dolmuyor. Dolar mı sizce? Bence dolmaz. İç kısımda üstte daha önce de gösterdim, bakın. Sol tarafta, soldakinin sol tarafta.
Arkadaşlar beyaz biliyor bunlar. Kırmızı olması şart değil.